Anne. Anne daha babama da söylemedim ama Oktay akşam yemeğe çıkalım dedi. Hani daha önce ağzından kaçırmıştı ya, savcı olunca demişti. Galiba evlenme teklif edecek bana.
Keşke tanıyabilseydim onu. Oğlun evleniyor anne.
Kızın evleniyor anne.
Meryem! Ay kuzum, kuzum.
Elif ablam.
Ne haber kız? Ay ne bu pırpır hallerin böyle?
Akşam Oktay bana galiba evlenme
Aa, deme kız deme. Ah, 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 maşallah. Allah'ım dualarım kabul oldu. O gün bugün mü?
Ya sus sus.
Maşallah ya Rabbi.
Daha babama bir şey söylemedim.
Tamam, tamam, tamam. Bana bak. Akşam ne olursun bütün tek taşına şeyinin falan hepsinin bana resimlerini at. Böyle mesaj at bana hepsini ne olur ne olur ne olur.
Dur dur tamam ne olursun heyecanlandırma ne olur ne olur.
Bütün detayları bilmek istiyorum.
Hadi öptüm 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 maşallah maşallah. Babacığım. Ah be babam. Yine mi bozuldu senin emektar ha?
Tamirciye gerek yok vallahi. Her gelişinde atın bunu diyor. Sabah Şerife Hanım uğradı. Oktay stajı bitirmiş.
Sonunda şükür. Akşam kutlama yemeğine çıkacağız.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İdare ediyoruz işte. Yarın büyük günmüş ha?
Evet, nihayet başlıyorum.
Bu da benim sana göreve başlama hediyem olsun. Turan benim askerlik arkadaşımdır. Hala görüşüyoruz. İstanbul'a geldiğinde tayinli çöreğimden yemeden gitmez. Senden bahsettim ona. Müstakbel damadım dedim. Ne konuda olursa olsun çekinme, ara. Yardımcı olur.
Olmaz mı hiç? Çok teşekkür ederim.
Neye teşekkür ediliyor bakalım ha?
Hiç yok bir şey.
Öldüm meraktan. Ne oldu babanla?
Bir şey yok. Evde konuşuruz.
Nerede?
Evimizde. İlk geceden yalnız mı olayım?
Doyamadın.
Doyamam.
Çok sağ ol.
Buyurun efendim.
Kalkıyor muyuz?
Geç olmadan gidelim mi?
Peki.
Yarım saate yanındayım. Hadi.
Çok içtin sen, ben kullanayım istersen.
Yo, ben hallederim.
Ciddiyim, ben kullanayım.
Tamam Meryem, ben kullanırım. Hadi.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Biraz konuşalım mı?
Savaş bekliyor.
Biraz daha bekler. Merak etme.
Savaş seni çocukluk arkadaşım diye tanıştırdı ama ben ilk görüşte anladım. Ona aşıksın. Kadınlar anlar.
Konu ben ve Savaş değiliz.
Sen ve Savaş diye bir şey yok zaten. Ben de onu diyorum.
Çok akıllısın sen, değil mi? Kendini öyle sanıyorsun. Bir düşün bakalım. Yurdal Sargun tek oğlunu, veliahtını senin kollarına bırakır mı?
Siz Savaş'a bakınca bir veliaht görüyorsunuz. Ben de mutlu olmaya çalışan bir adam.
Hangi masaldan geldin sen? Kayıp prenses falan mısın?
Sana göre masal.
Çekil aradan. Yurdal Bey yolundan çekilenlere iyi davranır.
Bana Savaş'ın verdiğinden daha fazlasını veremezsiniz. Boşuna uğraşmayın. Evlenip bebeğimizi büyütmek istiyorum.
Tabii. Mantıklı. İşini sağlama almak için bir de çocuk yaptı. Mecburen taktı yüzüğü parmağına.
Savaş henüz bilmiyor. Bu gece öğrenecek.
Planlamışsın her şeyi, bravo. Erkek olursa adını Yurdal koy. Belki dedesi yumuşar, amacına ulaşırsın.
Bak, biz bir aileyiz artık. Savaş'ın hayatından eğer biri çıkacaksa o ben değilim.
İn arabadan. İn dedim. İn dedim.
Alo? Aşkım merak ettim, kaç kere aradım ya. Neredesin? Alo? Sevinç? Alo?
Ya of ya of!
Meryem.
Canım.
Bir şey konuşmamız lazım. Benim için yaptığın her şey
Bizim için yaptım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.